Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet nokta net'in katkılarıyla.
Evet arkadaşlar merhaba. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bugünkü konumuz used to. Eminim hepiniz duymuşsunuzdur. Bir yerlerden bir aşinalık vardır. Gözünüze ilişmiştir, görmüşsünüzdür, takılmıştır bir şekilde. Bugün used to'dan bahsedeceğiz. Used to gördüğünüz üzere aynı yazılışı, okunuşu, use zaten kullanmak kelimesi. Onunla alakası olmayan bir anlamı var tabi. Alışkın olduğunuz bir telaffuzu var. Arkadaşlar cümlemizi başlatan ifadeler I, you, we, they, he, she, it, used to ve fiilin birinci halini kullanıyoruz. Peki bu used to ne demek? Used to şu demek arkadaşlar. Ben eskiden nokta nokta yapardım, ederdim ama artık yapmıyorum. Eskiden bir şeyleri çok sık yaptığım şeyler olabilir. Belli bir süre zarfında sürekli yaptığım olabilir. Eskiden yapardım ama artık yapmıyorum. Artık alakam yok benim bu işte demek. Örneğin bir tane örnek vereyim ben. Ee, I used to sleep early. I used to sleep early. Eskiden erken uyurdum. Ama bu demek oluyor ki artık ben erken uyumuyorum. Artık hep geç uyuyorum. Çünkü bu used to deyince eskiden yapmış olduğum bir şeyi anlatmış oluyorum. Anlaştık mı Ahmet Bey?
Evet hocam.
Evet, örneklerimize bakalım. Diyorum ki I used to ride a bike. Eskiden bisiklet sürerdim. Gerçekten öyle, şu an sürmüyoruz. Olsa sürer miyiz?
Evet.
Sürmem ne zaman, hangi ara süreceğiz? Yasaklar da başladı.
Hocam hazır konuyu açmışken buradan belediye yetkililerine <laughs> sesleniyoruz.
Akşam da süremeyiz. Evet. <laughs> Niçin?
Belediye başkanları maalesef yurt dışındaki birçok gelişmiş ülkedeki gibi bu tip şeylere değer vermiyor. Yani bisiklet sürecek olsanız normal trafiğe çıkmak zorundasınız.
Evet, evet.
Bisiklet yolları, yürüyüş yolları.
Ya da işte, evet, çocukları mesela şey yapmıyoruz.
Tabii.
Sitenin dışına çıkaramıyoruz.
Tabii.
Niye? Aman Allah korusun.
Aynen yani hani benim mesleğimle alakalı da olduğu için biraz şey, bu konuda takıntılıyım yani ülkemizde maalesef.
Kendisi şehir şehir planlayıcısı.
Yok şehir planlamacısı değil, hani inşaat mühendisiyim ama
<laughs> Biliyorum inşaat mühendisi ama yani işte dokundurdu.
hani şehir plancısı arkadaşlar da genelde veya harita mühendisleriyle falan denk geldiğim zaman genelde bu konular muhabbeti oluyor veya mimarlarla. Yani keşke bütün şehirlerimizde insanlar herhangi bir araca ihtiyaç duymadan iş yerine yürüyerek gidebilse mesela.
Evet. Keşke, keşke.
Böyle gölge, güzel ağaçlık yerlerin içerisinde yürüyerek, yani böyle bir yürüyüş yolu açılsa, bisiklet yolları, yani hayaller.
Evet, evet. Hayaller, hayatlar, iki resim koyarsın buraya.
Aynen.
Bir Türkiye'den bir de <laughs>
Maalesef. Hocam kaldırım yok düzgün ya. Ya kaldırım yapmayı bilmeyen bir milletiz.
Ahmet Bey çok dolu. Ahmet Bey konumuzdan sonra tartışalım.
Aynen.
<laughs> Haklısın. Sakin ol. Keep calm.
Evet.
Count to ten. Bildiğim bütün İngilizce deyimleri sayayım sana. I used to ride a bike. Şimdi şuradaki used to ne demek biliyor musunuz? Kendi küçük, görevi büyük arkadaşlar. Eskiden yapardım, artık yapmıyorum. Fiilimin birinci hali bacağımızı atarak bindiğimiz şeyler ride'tı. Ben eskiden bisiklete binerdim. When I was a child. When de dığında Aslında arkadaşlar bir hani geçmiş past konularının bir parçasıdır. Ee, çocukken bisiklete binerdim demiş oldum. My dad used to smoke. Benim babam sigara içerdi. Kalp var, tansiyon var, kolesterol var, her şey var. Ee, doktor dedi ki şansın yok, bacağını keseriz dedi gerçekten. Hemen bıraktı. Diyorum ki o yüzden eskiden içerdi, artık içmiyor. He doesn't smoke anymore.
Bir de çeviride de bu geliyor değil mi?
Artık sigara içmiyor.
Bu artık içmiyor.
Tabii tabii artık içmiyor anlamı geliyor.
O geliyor yani.
Ha? Evet, direkt o. My dad, bakın ne yaptım? My dad used to'yu getirdim. Sonrasında smoke dedim. Hemen fiilimin birinci hali. Çok basit.
Peki bunu geçmiş cümleyle, geçmiş zamanla yapacak olsak.
Mesela ne gibi?
Hani mesela e, ben eskiden e, şey bisiklete binerdim.
Babam
Çocukken mesela. Onu yapacak olsak. Di, didle.
binerdim değil de bindim olur o zaman. İkinci hali past tense kullanırız.
Ha, binerdim.
I rode, I rode a bike when I was a child.
Evet. Geçmişteki geniş zaman gibi bir şey mi oluyor o? R R takısı geliyor gibi sanki değil mi?
Bravo, bravo. Evet, yapardım ederdim.
He,
Çok sık yapardım ederdim. Ya da düzenli olarak hep yaptım belli bir süre boyunca.
evet. Anladım.
E, Ahmet Bey, senin var mı eskiden yapardım ama artık yapmıyorum dediğin bir şey?
Eskiden maskesiz gezerdim hocam. <laughs> Eskiden arkadaşlarıma sarılırdım, öperdim falan.
Okey, söyle bunu. Eskiden arkadaşlarıma sarılırdım de, onları öperdim de.
Ee, I used to eh, kiss <laughs>
Kiss my friends and hug them.
kiss my friends and
Hug. Do you remember hug?
evet, hug.
Okay.
Ee, when
Before Corona.
he, when before corona aynen.
When'e gerek yok. Before Corona.
Ha yok şey when dediğimiz ne zaman?
Koronadan önce.
Korona dünyaya yayılmadan önce demek istedim orada.
Tamam, before'u kullanırsın yine. Before Corona didn't spread around the world.
Before evet. Çok zor kelimeler şey yapmışım. Daha önce hiç duymadığım.
Yo, spread yaymak, yayılmak.
Evet.
Kolay aslında. She was a dancer. Aa, sen diyorum ki ya kadına bak diyorum, altmış yaşında dipçik gibi. Aa, sen ne diyorsun diyor ya. She was a dancer. Oluyor ya öyle mesela birilerini görüyoruz, hayran oluyoruz gerçekten.
Evet.
Hani böyle diyorum, ay helal olsun enerjisi şeyi.
Madonna hocam.
Madonna, Ajda Pekkan, çok uzağa gitmeyelim, Ajda Pekkan.
Yani nenem yaşında ama yani evet.
Rahmetli anneannemle yaşıttı ya.
Evet.
<laughs> Hala maşallah diye çok da severim Ajda Pekkan'ı. She was a dancer. She used to dance well. Eskiden iyi dans ederdi. Bakın ne yapmışız, fiilimizin birinci hali. Ali used to wake up early but he doesn't anymore. Söylemesem de aynı anlamı katıyor ama artık kalkmıyor, artık yapmıyor demiş oldum. Ali used to wake up early. Eskiden erken kalkardı. Bu zaten artık kalkmıyor demek ama yine de orada belirtmişiz he doesn't anymore diye. Evet, we used to collect colorful A gibi çıkmış. O o. Düzelteyim, yanlış olmasın.
İngiliz İngilizcesinde, British English'te color, şurada O'dan sonra U da var. Amerikan İngilizcesinde böyle yazılıyor.
Evet. Color.
Evet.
Evet.
Uh, we used to collect colorful tissues. Ee, Ahmet Bey'in yaşı yetmez. Yapar mıydınız diyeceğim ama yok. Özellikle kızlar yapardı, kız çocukları. Benim jenerasyon bilir. Biz böyle renkli renkli, çiçekli, güllü, dallı, desenli peçeteler, peçeteler, peçeteler e, koleksiyonu yapardık böyle.
Kokulu. Ha, o- onu da hatırlıyorum canım. Evet.
Allah çıkarır gösterirdik falan.
De, desen falan da olur. İlk, bizim ilkokul dönemimize denk geliyor. Hatta kokulu defterler vardı. Not defterleri hatırlıyor musunuz?
Silgiyi hatırlıyorum, çiçekli çiçekli.
Ha, not defterleri de vardı. Onun yapraklarını da biriktirirdik ilkokuldayken.
Ha evet evet evet. Günlük olayı vardı.
Aynen.
Neler neler. Oldies goldies.
Evet. Nerede o eski ilkokullar kadar?
Evet. <laughs> Evet. We used to collect. Ne yaptık? Bakın, collect birinci hali. Colorful tissues when we were in primary school. İlkokuldayken renkli peçeteler biriktirirdik. Evet, Gülşah used to stay in her uncle's summer house in June when she was a teenage. Hani böyle teenage'ken, böyle ergenken diyelim. Gülşah ee, June, July. Niye July dememişim acaba? Haziran'da demişim. Neyse, Haziran olsun. Haziran ayında amcasının yazlık evinde kalırdı. Used to stay. Fiilimizin birinci hali. Şunu da şöyle daire yapalım da. Fiillerin hep birinci hali. Şimdi arkadaşlar, burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hatırlayacağınız üzere there is there are konumuz vardı. Ahmet Bey, var yok dünyası.
Evet.
Vardı yoktu derken there was there were kullanıyorduk. Arkadaşlar, burada da mesela there was a big plum tree. Bu gerçek. In my grandparents' house. Benim büyük annem ve büyük babamın e, yanındaki evlerinde çok büyük bir e, şey ağacı vardı. Erik ağacı. Babam onun altına şezlong atar. Orada işte gazete okurdu, bulmaca çözer. Çok küçüktüm ben, hatırlıyorum böyle. E, giderdim mesela babamın yanına, beni gazeteyi bırakır kucağına alırdı falan. Geçen de onu soruyorum ya, burada e, şimdi tabii ki vefat ettiler. Halamlar yaşıyor orada o bahçede. Ya hala, burada bir erik ağacı vardı değil mi dedim. Helal sana, nasıl hatırlıyorsun dedi. Çünkü çok küçükmüşüm. Bizdeki de hafıza yani.
Evet.
Kendimizi övmeyelim yine, siz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Dedim ki ya hatırlıyorum, babam burada hep şezlongla. Ay evet, herkes meğerse mahalle konuşurmuş babamı. İşte gazete okuduğu için şezlongla falan orada böyle hani şey sosyetik addedilirmiş.
Sosyetik. <laughs>
Ee, high society işte, biz Bahşiş kasabasındanız ama bir ucumuz Buckingham'a dayanıyor.
Evet.
Ee, öyle e, entelektüel bir aileyiz arkadaşlar. Daha fazla ailemizden bahsetmeyeceğim. Araştırırsanız bulursunuz diyormuşum. Yarın bir gün araştırırlar ha. Evet arkadaşlar, there was a big plum tree dediğimde büyük bir erik ağacı vardı. Bununla aynı anlama geliyor. İsterseniz bu was yerine there used to be Eskiden vardı. Am is are zaten ya da was were be'nin bir parçası ya. There used to be a big plum tree in my grandparents' house. Aynı anlamda ikisi. Ona şey olsun diye bir tane örnek vereyim.
O zaman be'yi koymadan yapamıyoruz burada, değil mi?
Yo, bir, zaten bakın burada bir fiil olacak.
Yani varlıktan bahsediyor. O olmadan. Evet.
Mesela sen burada be'yi koymazsan there used to olmaz.
E bir evet isim oluyor.
Ee, bir ürün gelmez. Sadece bir fiil gelebilir. Evet, örnek teşkil etsin diye başka bir şey yaptım. There used to be, bakın gene fiilin birinci hali. There used to be very exciting volleyball matches when we were in high school. Gerçekten bu kıran kırana olurdu. Lisedeyken e, heyecan verici, exciting e, ne vardı? E, voleybol maçları vardı demiş oldum. Şimdi used to neymiş? Geçmişte eskiden yapardım, artık yapmıyorum demek. Evet arkadaşlar, şimdi olumlu cümleler anlaşıldı mı? Var mı soru? Çok basit ya.
Evet hocam, basit.
Used to verb bir. Basit bir konu. Ee, notumuzu alalım. Birazdan soru ve olumsuzuna geçelim arkadaşlar. Buyurun.
İlanet nokta net'in katkılarıyla devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, used to'nun soru ve olumsuzuna bakalım. Şimdi biliyorsunuz ki sorularda yardımcımızı başa alıyoruz. Olumsuzlarda yardımcımızdan sonra not getiriyoruz.
Peki burada yardımcı ne?
Yalnız peki burada yardımcımız ne? Evet, çok bilinmeyenli bir denklem. Yardımcımız arkadaşlar used to bir yardımcı değildir. Used to bir ifadedir aslında. Biz used to'lu cümlelerimizi geçmiş zamanın kurulumu olarak kabul edeceğiz. She used to speak German dediğimde o eskiden Almanca konuşurdu. Almanya'da doğmuş büyümüş.
Evet.
Geldiklerinde küçükken Almanca konuşurdu. Ne yapıyorum? Yardımcım gizli olan did ortaya çıktı. Did she dedim. Did she dediğim için de artık did olduğu için şuradaki use'un sanki bu bir fiilmiş de tekrar birinci haline dönüyormuş gibi düşüneceğiz. Hani used to eskiden yapardım olayıymış gibi, did olduğu için use. Aynı past tense mantığı, çok kolay.
Evet.
O zaman they used to have a house in Antalya. Eskiden Antalya'da onların evleri vardı. Evet, eskiden evleri var mıydı Antalya'da diyeceğim Ahmet Bey, nasıl yaparım?
Did they use Did they used to have a house in Antalya?
Evet, did, did ortaya çıkıyor. Did they use dedik. Bakın şurası birinci.
Use kullanmak da onun dışında böyle buna benzer bir anlam var mı hocam?
Yok işte burada used to dediğimizde bu bir kalıp olarak hiçbir alakası yok, kalıp aynen öyle.
Ha, onunla hiçbir alakası yok. Bu kalıp.
They used to, did they used to have a house in Antalya? Eskiden Antalya'da evleri var mıydı? Evet, sonraki cümlemize bakalım. My children used to get up early. Gerçekten öyle ya. Çocuk çoluk çocuk erken kalkardı. Şimdi saatler şaştı. Yani online dersler, disiplin kalktı.
Evet.
Ay yani ki buyurun.
Hocam bu konuda bir sosyal mesaj verebilir miyim?
Bunu siz de hak vereceksiniz şimdi. Yokluk en büyük nimettir, biliyor musunuz? Elektrik yokken insanlar çok daha sağlıklı yaşıyordu, çok daha şey yapıyordu. Şimdi elektrik bir de cep telefonu ve teknoloji çıktı ki yani bu varlıklar aslında bize fayda getirmiyor, bizden çok şey götürüyor.
Tabii tabii.
Biraz önce konuştuğumuz şey.
Ya işte oyun oynuyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar.
Tabii.
Yani çünkü biliyor ki hani o derse girecek ama yani okul disiplini yok.
Tabii.
Aynı şey değil yani. Evet, my children used to get up early. Eskiden çocuklarım erken kalkardı. Çocukların eskiden erken kalkar mıydı diye şuradaki gizli olan did'i ortaya çıkarttık. Did your children used to get up early dedik. Yine use'un birinci halini kullandık. Son cümlemiz soruyla ilgili. Nasıl yapacağım bakalım. We used to watch T V for eight hours. Eskiden sekiz saat televizyon seyrederdik.
Siz diye soracağız bunu.
sekiz, evet, siz diye soralım.
Did you used to, çoğul olan you. Did you used to watch T V for eight hours?
For eight hours. Aynı mantıkla olumsuzunu yapacağız. Yalnız şimdi olumlu da Ahmet used to have long hair. Ahmet'in eskiden uzun saçları vardı. Ahmet Bey'e gönderme yapıyorum. Saçlarını uzatıyormuş. Hani cümle alem Ahmet Bey'e uzatma diyoruz ama o içimde uhde kaldı, uzatacağım diyor. Tabii bize de ne yapmak düşüyor? Halt yemek düşüyor.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Devam et. Çok güzel olmuş. Çok, çok güzel. Evet, evet. Ahmet used to have long hair. Ahmet'in eskiden uzun saçları vardı. Eskiden Ahmet uzun saça sahipti. Ne diyoruz? Eskiden soru işareti değil tabii ki. Eskiden uzun saçı yoktu ama şimdi var. Göstersen keşke kendini bir ara.
Sonra hocam güzel olsa şu an çok çirkin.
Sonra <laughs> Ahmet as usual.
<laughs>
<laughs> Ahmet as usual her zamanki gibi demek arkadaşlar, biliyorsunuz. Ahmet anladı, şaka yapıyorum tabii ki. Alınıyor ha, küsüyor, küsmüyor da yani böyle bir alınıyor, bozuluyor yani. <laughs> Alıngan, pek bir alıngan. Ahmet didn't use, did ortaya çıktığı için fiilimin birinci hali. Ahmet eskiden uzun saçlara sahip değildi ya da uzun saça sahip değildi. Demek ki şu anda saçı uzun. Şimdi didn't used to da eskiden nokta nokta yapmazdı etmezdi, şimdi yapıyor artık. Bir tane daha şu örnekle bakalım. My children used to study regularly before corona. Koronadan önce düzenli bir şekilde çalışırlardı. Kesinlikle yalan bir cümle. Hiçbir zaman öyle çocuklar olmadılar sağ olsunlar yani. Medarı iftiharlarım. Hiç böyle çok çalışkan, çok çalışan, düzenli. Ahmet Bey çok şahittir, ben telefonla. <laughs> Burada o stüdyonun dili olsa da konuşsa, canlı yayınlardan, görüntülerden bilmem ne şeyi kesmişliğim var değil mi?
Evet.
Yayını kesim.
Evet.
Oğlum falan diye bağıra çığıra. Evet. My children used to diyoruz. Burada ne diyeceğim? My children Şuradaki görünmeyen gizli olan did ortaya çıktı. Olumsuzluk ekini de aldı. Yine use'un birinci hali. Eskiden düzenli, koronadan önce düzenli çalışmazlardı. Ne olduysa koronayla sihirli değnek değdi, artık düzenli çalışıyorlar demek oluyor. Ee, flowers used to smell nice. Bu bir gerçek ama ya. Çiçekler eskiden daha hoş kokardı. Arkadaşlar nicer, nice, hoş, güzel. Nicer daha hoş, daha güzel. Comparative superlative konumuz. Ahmet Bey şuradan izlesinler mi?
Evet hocam.
Şuradan comparative superlative konumuzu izleyebilirsiniz. Bak beni rezil etme, havamız olsun, böyle güzel güzel rahat rahat gösteriyorum ama <laughs> çok düştük.
<laughs> Tamam. Tamam hocam.
Evet, flower.
Bir de Nicer Dicer mı vardı hocam?
Ne vardı?
Nicer Dicer diye bir şey vardı.
Ee, bir, bir sürü var öyle.
<laughs> Siz Nicer deyince di- direkt hep aklıma o geldi niyeyse.
Bir, bir sürü şey var. Komparatif videosunu izlesin arkadaşlar, görsünler.
Yok, benim bahsettiğim şey. Bu spor aleti miydi? <laughs> Nicer Dicer.
Nicer, nicer mı?
Mutfak aleti miydi böyle saçma sapan aletler oluyor ya televizyon pazarlaması.
Dice normalde zar demek.
Nicer Dicer'dı herhalde ya. Yani ya da o.
Sen duyduğunu uyduruyor da olabilirsin. O yüzden çok güvenemeyeceğim.
<laughs>
Ben de şeyi diyorsun zannettim. Hani böyle nicer, prettier bir şey bir şey böyle bir sürü örnekler yaptık ya, onunla ilgili bir şey söylesin.
Ha, yok. Keşke açıklama yapmasaymışım. Daha bir karizmatik olurdu herhalde.
<laughs> Evet yani.
Bir şey biliyormuşum gibi.
Evet. Ha sen değil de tamam. Flowers used to smell nicer. Çiçekler eskiden daha hoş kokardı. Bence bu, buna katılıyor musun bu cümleye?
Yani.
Yani.
Siz beni bozdunuz ama <laughs> ben size katılayım hadi.
Ben bozmadım ya bir şey. Bu ne münasebet.
<laughs> Alındım.
Aa. <laughs> Alıngan. Eskiden daha hoş kokmazdı, şimdi daha hoş kokuyor demiş oldum. My siblings and I, gerçekten köyde yapardık bunu, amcam yapardı bize. My siblings and I used to fly kites. Fly uçmak da burada uçurmak. Uçurtma uçururduk. Ee, kardeşlerim ve ben uçurtma uçururduk. Kardeşlerim ve ben uçurtma uçurmazdık. Bu demek oluyor ki şimdi uçuruyoruz. Şimdi olsa ben uçururum gene ha uçurtmayı.
Yine deminki e, sosyal mesaja gelecek olursak hocam, yokluk diyoruz ya.
Evet.
Bu teknolojik şeyler herkesin evinde bilgisayar şu bu yoktu. Çocuklar bir oyunun zamanının geldiğini fark ederlerdi. Taso zamanı olurdu, gülle zamanı olurdu, uçurtma zamanı.
Hmm.
Çocuklar mesela mevsimleri bilirdi orada.
Nasıl?
Rüzgarın çıktığı dönemleri. Bana hiç mesela ailem demedi uçurtma uçur diye. Biz denk gelirdik böyle. Dalga dalga. İpek böceği zamanı olurdu.
Dalga dalga dalgalanıyor.
Evet.
<laughs> Evet evet, dut yapraklarıyla beslerdik.
İpek böceği zamanı da olurdu. Bu da evet.
Onlar koza yapardı.
Bu da böyle bir anımız olsun. Siz de çocukluğunuza gittiniz ama şimdi zaman makinesiyle.
Evet evet. Gerçekten öyle.
Evet.
Biz apartmanda oturuyorduk ama bir mahalleydi.
Hı.
Komşularımızın çocuklarıyla oynamak için aşağı inerdik ama yani hep aşağıda oynardık yani.
Evet. Şimdi kendimi yaşlanmış gibi hissettim. Bir de bu videolar ileride izlenirse e,
Yine mi?
Sakın. My siblings and I, e, yani kardeşlerim ve ben didn't used to fly kites. Eskiden uçurtma uçurtmazdık demiş oldum. Demek ki şu anda uçuruyoruz. Son cümlem, my father didn't used to understand us. Babam eskiden bizi anlamazdı. Bu demek oluyor ki şu anda anlıyor. Belki de biz onu anlamazdık, bilemiyorum yani yaş değiştikçe. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz kısa, öz, net. Gerçi kaç dakika sürdü bilmiyorum ama notlarınızı almanız için zaten Ahmet Bey süre verecektir. Sonrasında da bitiriyoruz, kapanışı yapıyoruz. Arkadaşlar used to eskiden yapardım, ederdim demek oluyor. Bu ama artık yapmıyorum. Eskiden vardı böyle bir şey. Eskiden yapardım, artık yapmıyorum demek. Soru ve olumsuzunda geçmiş zaman kurulumu gibi düşünülüp yardımcımız did'le yapılıyor. Soru sorarken did'i başa alıyoruz. Olumsuz yaparken de e, did'den sonra not getiriyoruz. Tabii did ortaya çıkınca da artık fiilimizin birinci hali olan use'a geçiyoruz. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Yok hocam.
Bir sonraki videomuzda çok hızlı seri geçiş yapıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.